Bilenin iradelerinizle, yolun çetinliğine rağmen hadiseler karşısında pes etmeyin. Çokları bir miktar yürür de bu yolda, dönemecin birinde başlarına gelen şeylerle bıkar. Tedbir der, ihtiyat der, teyakkuz der, kenara çekilir. Etliye sütlüye karışmazlar ve rahat ederler. Ama yol bu değildir. O böyle yapmamıştır. Onun yapmadığı şeyleri makul görmeden, şeytandan Allah'a sığınıyor gibi Allah'a sığınırım. O ihtiyat değil, irtidattır. O tedbir değil, geriye gitmektir. O teyakkuz değil, gaflete dalmaktır. Bin dönemeç karşınıza çıksa, sarsılmadan hep aynı şeyi söyleyeceksiniz. Bir güfte, bestesini siz yapacaksınız. Çıktık dikenli yollara, dönmemeye karar verdik geriye. Bestelenir mi bu bilemeyeceğim. Çok yakışıklı bir şey olmadı. Ama şu andaki hissiyatımın ifadesidir. Çıktık dikenli yollara, söz verdik Allah'a, geriye dönmeyeceğiz. Bizim bestemiz olsun. Dönersek kalleşiz. Dönersek kalleşiz. Söz verin. Ancak o zaman, ancak o zaman mesafelerin canını okuyacağız. Ancak o zaman yollar dürülecek. Ancak o zaman aşılmaz köprüler geçilecek. Ancak o zaman dağlar, dereler, tepeler, kemerbeste ubudiyet içinde bel kıracak, boyun bükecek, geç diyecek.